Canlı olarak veriyoruz.
Haydarım da Haydarım.
Şunu da merak ediyorum. Sen de cümlelerini e, böyle devam ettirirken benim de senin başlığıyla kafasına takılan aslında konu. Bu insanlar nereye gidiyorlar? Onlar için önce Ukraynalı yetkililer mi ayarladılar? E, bundan sonraki süreç nasıl devam edecek? Neresi güvenli onlar için? Çünkü güvenli bir koridordan söz etmiyoruz ve devam ettikleri yolun sonu neresi?
Evet. Haydar'ın sakinleştirici macunu. Değil mi oğlum? Ye bakalım, afiyet olsun. Arkadaşlar bu macunun görevi, geçenlerde bahsetmiştim galiba bir videoda ama dinlemeyen arkadaşlar için, stresi alıyor. Kedinizdeki yer değişikliği, seyahat veya veterinere götüreceksiniz veya çok gergin olduğu bir anda bunu yediriyorsunuz. Seviyor zaten hayvanlar bunu. Bir şekilde kedinizde stres kalmıyor. O e, tuhaf hareketleri yok oluyor. Sakinleşiyor. Öyle yumuş bir vaziyet alıyor. Yani bulunduğu ortama alıştırmak için kullanabilirsiniz. Araç seyahatinizde kullanabilirsiniz. Veterinere götüreceğinizde kullanabilirsiniz. Veya veterinerden geldikten sonra stres oluyor hayvanlar. Onun için kullanabilirsiniz. Haydar <clears throat> bunu seviyor. Onun haricinde bir Gimkat dediğimiz bir marka var işte. Onun bu hem multivitaminleri hem efendim tüy atmak için, tüy yumaklarını atmak için olan gıdası, hem de bu stres için kullanılan e, relax dediğimiz bir ürün. Ha, bunu tanıtmakta fayda gördüm. Niye fayda gördüm sizin açınızdan? Ya ben bunun faydasını gördüm. altı santim kadar yediriyorsunuz günlük. Ondan sonra hem uyku düzeni o şeye giriyor, açığa, yani düzene giriyor. Hem de yani mutlu olduğunu farkındayım ben bunun. Bir de bitkisel tamamen arkadaşlar, içerisinde kimyasal yok. Önemli olan o. Bir çiçeğin, iki tane çiçeğin karışımdan yapılmış enteresan bir macun. Faydası var, zararı yok. Tavsiye ediyor muyum?
Ee, Haydar severek yiyor ve faydasını görüyor. Haydar faydasını görüyorsa diğer bütün hemcinsleri mutlaka faydasını görür. Zaten zararlı olan hiçbir şeyi biz tavsiye etmiyoruz. Bunda herhangi maddi menfaatimiz yok. Herhangi bir efendim olsun kazancımız yok. Sadece bu sıkıntıyı çeken, benim gibi zamanda sıkıntıyı çeken arkadaşlar araştırdıkları zaman internet üzerinden bu ürünü arabilirler. Çok rahat bir şekilde. Ee, Haydar'ımız kısırlaştıktan sonra tabi biraz adaptasyon sıkıntısı yaşadı. Çok az da olsa. Şu anda tam bir ay oldu arkadaşlar. Ee, bayağıdır da video atamıyoruz. Sebebi Haydar'ın sağlık durumu, psikolojisi. Çok da kamerayı burnuna dayamak istemedim. Ama çok artık e, herkesten mesaj gelmeye başlayınca abi ne oldu, abi ne oldu, abi ne oldu? Dedik Haydar'ıma bir kısa video atalım. Haydar'ımı bir sağlıklı olduğunu gösterelim istedik. Değil mi oğlum benim? Arkadaşlar evin içerisinde rahat rahat hareket ediyor artık Haydar. O sıkıntısı, stresi, hormonal e, zorlukları kalmadı. Çok şükür. E, benim de fikri kanaatim değişti e, tamamen. Erkek kedilerle, dişi kedilerle de olsun. Evde beslediğiniz hayvanlarla alakalı. Belli bir yaşa kadar tutmanın da bir anlamı olmadığını artık idrak ettik. Yani evde kedi besleyecekseniz veya köpek besleyecekseniz arkadaşlar onun sağlığını düşünmek zorundasınız. Yani mecbursunuz. Siz nasıl kendi sağlığınızı düşünüyorsanız bencillik yapmayıp hayvanınızın da sağlığını düşünmek zorundasınız. Hayvanınız sağlıklı olursa e, siz daha huzurlu oluyorsunuz, daha mutlu oluyorsunuz. Yani bunları bir çocuk gibi düşünürsek ömür boyu bakmak zorundasınız yani. Çocuktan bile bazen bakımı daha zor. Onu belirteyim. Ya bazen boş beleş konuşan insanlar var. Tabii onlara da saygı duyuyorum. Tecrübe etmedikleri için, bilmedikleri için. Verdikleri cevaplar veya sordukları sorular e, tamamen tecrübesizlikten kaynaklanıyor. Ya yaşanmışlık yok. Yaşayanlar benim ne demek istediğimi anlıyor. Yaşamamış olanlara da tavsiyem şu. Evde kedi besliyorsanız özellikle arkadaşlar e, hayvanın hormonlarına engel olma şansınız yok. Ben tutabildiğim kadar tuttum ama bir şey fark ettim. Bu hayvanların sokakta yetişmedikleri için sokaklarda yaşayan bir kediyle çiftleşmesi mümkün değil.
İmkansız yani. Onların kendi aralarında bir kuralları var. O şekilde e, bir yaşam tarzları var. Bunu keşfedinceye kadar bayağı bir zaman aldı. Araştır, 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 soruştur. Bulduk ama tabii burada e, gerçeklere de yansıtmamız gerekiyor. Doğru olanı yansıtmamız gerekiyor. İnsanlara doğru bilgi vermek zorundayız. Ben en basitinden vicdanen, kişiliğim açısından söylüyorum. Yani diğer insanları bilemem. Yani hayvanların hormonlarına engel olamadıklarını söylemiştim. Bunlara yardımcı olmak babında veteriner operasyonu şart. Ondan sonra bu hayvanlar huzurla yaşayabilirler. Ha şu var, bunlardaki cinsellik hayvani olduğu için hormonları yani istem dışı. Yani insanlar gibi bir irade göstermeleri mevzu bahis değil arkadaşlar. Yani kedilerde, köpeklerde tam farklı. Kızışma dediğimiz dönemde saldırgan oluyorlar, zarar veriyorlar. Hem kendilerine hem etrafa. Yani ben de mecbur kaldığım için yani aşırı derecede saldırganlaştı Haydar. Yani kısa bir videom var ama yayınlamak istemiyorum. Kan revan içinde kaldım ben. Onun için de bazı arkadaşlar aslında geçen bir arkadaşa onu gönderdim ben. WhatsApp üzerinden. Abi seni ne yapmış bu ya dedi. Resmen yemiş. E, elinde olarak yaptığı bir şey değil. Hayvancağızın o artık hormonlar tavan yaptığı zaman da siz de ister istemez temasta bulunuyorsunuz. E, dizinize sürtünüyor, ayağınıza sürtünüyor. O esnada hayvan kızışmış olduysa e, ters bir hareket zannedip saldırabiliyor. Onu farkında olarak yapmıyor arkadaşlar yani. Evde çoluk çocuk ihtiyar olur, bilmem ne olur. Size alışkın olmaz. Dışarıdan gelen birisi olur. Sıkıntı olabilir yani. Onun için bu tedaviyi yaptırmanız gerekiyor. Kedilerinizi kısırlaştırın, köpeklerinizi kısırlaştırın. Ya bunların zaten belli bir yaştan sonra üremeye de ihtiyaçları yok yani. Ya sonuçta Haydar bir sokak kedisi. Genlerinde zaten bir mükemmellik var. Anlatabiliyor muyum? Böyle biraz daha e, yaşını iki katına, tabi Allah bilir de uzattığımızı söylediler veterinerler. Abi böyle çok daha uzun bir müddet sağlıklı yaşayacaktır dediler. Biraz da tabii yemesine içmesine kısırlaştırdıktan sonra mutlaka çok dikkat etmeniz gerekiyor. Onun kendi mamaları var. E, pahalı gibi gözüküyor. Değil aslında. Yedikleri miktar azaldığı için e, hatta daha ekonomik boya geçebiliyorlar. E, sadece bu bahsettiğim ben macunu yedirdim biraz. Yani size bahsettiğim o dramisler falan var işte, ödül mamaları. Onlardan verebiliyorum arada. Sakinleştirmek açısından veya yeni mamasını alıştırmak açısından. Böyle arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra düzenli video atmaya devam edeceğiz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Çok teşekkür ediyoruz.
Belki burada.